Saygıdeğer Hazirun, hepiniz hoş geldiniz. Tabii önemli bir konu, kültürel miras. Hepimizin uzaktan yakından temas ettiği konulardan bir tanesi. Bu anlamıyla önemli. Tabii konuşmalarda süreyi tutmak önemli. Oturum başkanı olduğum zamanlarda veya konuşmacı olduğum zamanlarda başkanın izahına gerek kalmadan kendi süremi kendim tutmaya çalışırım. Şu an kronometreye başlatarak Bismillah deyip başlıyorum inşallah. Evet, tabii kültürel miras dediğimiz şey o kadar çok etkin ki adına nereden bakarsanız bakın tanımlamada tam 164 tane tanımı var dünya üzerinde kültürün. Nereden bakarsanız alabilirsiniz. Şimdi bir fotoğraf. Burası Kilis Gaziantep yolu üzerinde Şahin Bey anıtının olduğu bir alan. 1964'lere ait bir fotoğraf. İki tane kişi görüyoruz burada. Kardeş olabilirler, arkadaş olabilirler. Lütfen fotoğrafa dikkatli bakın. Ayaklardaki dik duruş, el ele tutuşmalar, omzun dik olması ve başın dik olması. Baktıkları kişi kim? Antep savunmasında 11 yaşındaki oğlu Hayri'yi bir gün bile görmeden cepheden geldikten sonra Fransızlara karşı kendini siper eden Şahin Bey'in Elmalı Köprüsü'ndeki anıtı. Hala durur orada. Gaziantep'ten Kilis'e doğru giderseniz yolunuz düşer inşallah, sağ tarafta görürsünüz. Fatih okumadan geçmeyin. Ne anlatıyor bu fotoğraf bize? Hep gelecekten bahsediyoruz ya, aile yılındayız aynı zamanda da. Bütün geleceğimiz çocuklar ve gençler. Biz onları ne kadar iyi, etkin yetiştirebilirsek gelecek o da teminat altında. Bu çocuklar, kardeş ve arkadaşlar diyorlar ki ey ağam, ey Şahin ağam, sen Antep savunmasında oğlun Hayri'yi bir gün bile görmeden vatanın, Antep'in düşman işgalinde olduğunu gördün ve bildiğin için kendi öz iradenle heyet-i merkeziye başvurdun ve görev talep ettin. Onlar da sana Kilis yolundaki komutanlığı verdiler. Ve sen orada kurşun izi olmadan 30-35 tane Fransız süngüsüne mücadele ederekten sen şehit oldun. Ve bize bu vatanı vatan yaptın. Biz de sana söz veriyoruz ki senden aldığımız bu mirası koruyacağız, kollayacağız ve gelecek kuşaklara aktaracağız. Aslında kültürel miras dediğimiz şey içerisinde dini unsurların olduğu, milli unsurların olduğu, geçmişten beri yaşadığımız her türlü hususiyetin korunması gerektiğini anlatan bir ifade tarzı. Bu anlamıyla önemlidir. Benden sonra Hüseyin Açıkol hocam gireceği için ben onları girmiyorum. Tabii kültür neyi kapsar, neyi kapsamaz, biz kültürel mirastan neyi anlıyoruz, neyi anlamıyoruz? Bunlar bildiğimiz şeyler. Somut olmayan kültürel miraslar, soyut olanlarla ilgili bir sürü bir şeylerimiz var zaten. Uluslararası alanda sahip olduğumuz, Türkiye'nin yaptığı anlaşmalar var. Bunlarla beraber korumamız gereken hususiyetler var. Zenginliklerimiz, biz Gaziantep'i tarif ederken diyoruz ki 5 antik 20 medeniyetin buluşması olan Doğu Batı ekseninde, Kuzey Güney ekseninde İpek Yolu'nun üzerinde bulunması sebebiyle de hanları, hamamları, çarşıları olan bir şehir olarak tanımlıyoruz. Kültürel mirasın tam da korunması noktasında kültürel çeşitliliğimiz bakımından da bunların hepsini ortaya koyuyoruz. Şimdi bambaşka bir yere geldim. Bir şeyi korumanız için sahip çıkmanız lazım. Sahip çıkmanız için tanımanız lazım. Tanımak için de içine girmeniz lazım. Bu topraklar Malazgirt'le beraber tam zafer ayındayız. 26 Ağustos'tayız. Çok önemli bir gündeyiz. Malazgirt'ten başlayıp Sakarya Meydan Muharebesi'yle biten o kutlu zafer ayının ortasındayız. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettikten sonra malum fetih gereği en büyük kiliseyi cami yaptı. Ve bu kendi mülkü olarak ortaya koydu. Ayasofya Camii uzun yıllar bu ülkenin bir fetih sembolü olarak karşımıza çıktı. Fakat 1934'te farklı farklı sebeplerden dolayı burası müzeye dönüştürüldü ve 24 Temmuz 2020'de burası tekrar camiye çevrildi. 87 yıl burası kaldı. Bunu niye anlatıyorum? Bunu anlatma sebebim şu. Öyle işler oldu ki bu ülkede. Tanım önemli. 1930'lu yıllarda Ayasofya Camii'nin minarelerini sökelim dendi. Bu tartışıldı. 4 tane mimar vardır. 3 farklı padişah zamanında yapılmıştır. 2 minareye bakın. İkisi birliktedir. 3. Murat zamanında var. Kanuni zamanında var. Allah'tan Mimar Sinan öyle bir işlem yapmış ki minarelerden kubbeye payandalar var. Siz kubbeyi korumak için o minareye ihtiyacınız var. Minareler sökülsün, eski hale gelsin diye tartışılmış. Ve sonra bakmışlar ki minareleri kaldırırsak kubbe çökecek. O yüzden buna girişememişler. Bunu niye anlatıyoruz? Korumak dedik ya. Korumak için sahip çıkmak zorundayız. Sahip çıkarken de neye ait olduğumuzu bilmek zorundayız. Diğer bir hususiyet. Bakın bunlar olmuş. Hikaye okumuyoruz ha. Demişler ki Ayasofya Camii'ni caz kulübü yapalım. Teklifi yapan kimler? Amerikalılar. Niye? Çünkü parayla her şeyi satın alabileceklerini düşünen insanlar. Yakında siyasete girmiyoruz ama Alaska zirvesi oldu ya, işte 160 yıl önce Rusya topraklarını parayla Amerika'da satın aldı. Paranın gücüne güvenerekten bunu tartıştılar. Bu niye önemli? Allah bize öyle bir lütufta bulundu ki bunu yaşadık. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Ayasofya Camii'yi tekrar eski haline dönüştürünce biz Fatih'in bedduasından kurtulduk. Fatih'in bedduası neydi? Kim ki bozuk teviller, hurafe dedikodudan öteye geçmeyen batıl gerekçelerle bu vakfın şartlarından birini değiştirirse veya falan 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 yaparsa Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti üzerine olsun. Ebediyen cehennem kalsınlar. Onların azapları asla hafiflemesin ve onlara ebediyen merhamet olunmasın. Kim bunları duyup gördükten sonra değiştirirse vebali ve günahı boynunadır.
Biz 86 yıllık beladan kurtulduk tırnak içinde. Biz yaşamıştık bunları. En azından bizden sonraki nesil yaşamasın diye böyle hususiyetimiz var. Bitti mi? Bitmedi. Sultanahmet Camii hepimizin bildiği yer. Burası ne düşünüldü biliyor musunuz? Burası bir Nefise-i Encümen tarafından bir sanat galerisi olarak düşünüldü. Ve buna çalıştılar. Bu çalışıldı. Bu düşünüldü. Sonra anladılar ki Sultanahmet'in ışıkları yetersiz kaldığı için Sultanahmet Camii resim galerisi olmaktan kurtarıldı. Bunu kim kurtardı? Cebimizde 20 lira var ya. 20 lira üzerindeki Mimar Nurettin'in çalışmalarıyla biz bundan da kurtulmuş olduk. Tabii Gaziantep'te de çok farklı yerlerde oldu. Nuri Mehmet Paşa Camii. Görürsünüz, bilirsiniz. Cadde üzerindedir. Burası da maalesef 1958'den 68'e kadar müze olarak yapıldı, depo olarak kullanıldı. Antep'te de biz bunları yaşadık. Hamdolsun. Şimdi Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün, Kültür Bakanlığı'nın, belediyelerin yaptığı restorasyonlarla biz bunların farkında değiliz. Ama 30-40 yıl öncesine gittiğinizde veya daha önce gittiğinizde kültürel varlık dediğimiz varlıkların nelere maruz kaldığını çok daha iyi görürsünüz. O yüzden ben öğrenci arkadaşlara da konferanslarda da konuşurken diyorum ki arkadaşlar hangi bölüm okursanız okuyun, ne yaparsanız yapın ama önce yakın tarihi okuyun. 100 yıllık tarihi okumadan geleceği göremezsiniz. Mümkünatı yoktur. Önce tarihi okuyun, anlayacaksınız. Bunlar hepsi geçti. Tabii çok şükür bir şeyler kalmadı. Mehmet Paşa Camii'nin hali. Bakın burada da sivil toplum diyoruz ya. Şimdi atlarımız bazen çok büyük. Lütfen kusura bakmayın. STK deyince çok büyükmüş gibi yapıyoruz ama bazen içini dolduramıyoruz. Bu Mehmet Paşa Camii'nin müzeden camiye çevrilmesinde, bizim Kurtuluş Camii dediğimiz caminin cezaevinden camiye çevrilmesinde Allah rahmet eylesin Adil Özbek Hoca vardı. Allah gani gani rahmet eylesin. Bunların çabaları çok büyük olmuştu. Vaazlarında, nasihatlarında, daha sonraki süreçlerde bunlar Gaziantep'in bu manevi hususiyetle ortaya konulmasında büyük hususlar olmuştur. Yapmamız gereken ne? Biz bu bilgiyi anlatacağız. Gaziantep'ten bahsediyoruz. Hikaye bu. Bir şey anlatmıyoruz ama Hazreti Ömer zamanında fetholunmuştu burası. 638. İvaz bin Ganem. Buradan başlayıp Diyarbakır'a kadar süreç İvaz bin Ganem tarafından fetholunmuştur. Halk arasında inanılır ki Hazreti Ömer burayı fethettikten sonra Hazreti Ömer zamanında derler ki Antep Kalesi'ne muhafızlar yerleştirdik. Ahali der ki ya Emir, Antep'te düz bir arazi, kale yok ki. Siz buraya nasıl muhafız yetiştirdiniz deyince o burada metfun olduğunu inandığımız 5 sahabenin ismini sayar. Kimdir bunlar? Said bin Ebi Vakkas, Ökkeş Şeyh Hazretleri, Karaçomak, Pürsefa ve bizim Dülük Baba dediğimiz Davut Ejder. İnanılır ki bu 5 sahabi Gaziantep'in mimari, manevi mimarları ve koruyucusu olarak yapmışlardır. Bakın Farklı farklı konular ama kültürel miras deyince anlayacağız. Bu kim? Şehit Kamil'in babası. Oğlunu şehit ettiğinde 200 lira altın ki zamanın çok büyük parasıdır. Elin tersiyle itip siz benim oğlumu şehit ettiniz, milletin bunun hesabını alacaktır diyen adam. Şehit Kamil'in babası. Şuradan geleyim, baştan geleyim. Fotoğrafta gördüğünüz Kemal amca, Kemal Dilek, Şehit Kamil'in kardeşi. Yaşayan kardeşiydi. Vefat etti. Allah rahmet eylesin. Tabii Kemal amcayla biz konuşurken dedi ki ya hocam dedi, annemin mezarı, İstanbul'da yaşıyordu kendisi, kayboldu, bana yardımcı olur musunuz dedi. Zannetmiş ki asri mezarlık yapılırken annesinin mezarı yola gitti zannetmiş. Ben bir arkadaşımızı görevlendirdim. Dedim ki Şehit Kamil'in annesi Hatice Dilek'in mezarını bulmadan yanıma gelme. Çocuk bir gün gitti yok, iki gün gitti yok. Cuma gününden sonra gidiyor bir gün. Orada dolaşırken öğretmen bir abimiz her hafta gelirmiş. Oğlum ne arıyorsun sen diyor. Diyor ki hocam bana bir görev verdi. Şehit Kamil'in annesi Hatice Dilek'in mezarını arıyorum diyor. Ha oğlum onu ben biliyorum diyor. Gel götüreyim diyor. Biz onu tespit ettik ve Hatice Dilek. Niye anlatıyoruz? Zamanla biz çok çabuk unuttuğumuz için bir önceki dönemde çok büyük değerler olan hususiyetlerimizi koruyamadığımızdan, anlatamadığımızdan o nesil gidince geri hiçbir şey kalmıyor. Hamdolsun Hatice Dilek'in mezarı da bulundu ve şu an 21 Ocak'ta Şehit Kamil'in Kamil şehadetinde orada tören yapılıyor. Bu Kemal amca 93 yaşındaydı. Allah gani gani rahmet eylesin. Mezarı bulunca o kadar çok sevindi ki Yasin suresinin 6 sayfasını ezber okudu. Normalde mezarda gülünür mü? Gülünmez ama annesinin mezarına kavuştuğu için çok önemli, iyiydi. Evet, Antep'ten bahsediyoruz tabii. Kültür yolu dediğimizde Gaziantep bunu layıkıyla yerine getiren şehirlerden bir tanesi. Olumsuzdan bahsediyoruz ama iyi şeyler de oluyor. Bizim eski Kenderli Kilisesi dediğimiz kilise. Bakın bu eski fotoğraflardan hareketle yapıyoruz. Şu ortada gördüğünüz Tufa Hamamı'ydı. Maalesef gitti. Şu an o bizim öğretmen evi dediğimiz eski Kenderli Kilisesi Türkiye'de ilk olan Türk Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitüsü'ne dönüştü. Kültür Bakanlığı'na bağlı olarak çalışma yapıyor. Arkeolojik kazılarda da Gaziantep'i merkez yapacak bir hususiyet. Bunlar restorasyon sonunda olan yapılar. Bakın Gaziantep öyle bir yer ki misyonerlerin cirit attığı yer. Protestanlar var, Anglikan kiliseleri var, İngiliz Anglikan kilisesi var. Eyüboğlu Camii'nin yanında. Cemaati yok ama kilise var. İngiliz aklı öyle çalışmış ki ben binayı yapayım nasıl olsa vatandaş bulurum. Kayseri'den vatandaş getirmişler. Yeter ki binaya sahip olsun. Yani taşını oraya koymuş. Tabii Allah fırsatlarını vermedi. Burası Saint Mary Kilisesi, bizim Kurtuluş Camii dediğimiz yer. Ve burası zamanında katedral. Sayın misafirler. Katedral ne demek? Kilisesiyle, okuluyla, anaokuluyla bir kompleks. Yani kardinallerin yetiştiği yer burası. Gaziantep'in değeri ondan dolayı önemli.
Yoksa Amerikan Hastanesi, Amerikan Koleji diyoruz. Binlerce kilometre uzaklıktan ne işi var Amerika'nın burada? Çünkü buradan Orta Doğu yönetiyor. Buradan hareketle Orta Doğu'yu yönetecek. Onlar tabii Kurtuluş Camii fırsat vermedi. Bakın burası bizim Kayacık Mahallesi. Burası bizim Türktepe. Aradaki fark için veriyorum. Biz Türktepe'de toprak damlarda yaşıyoruz. Hala lovlar var. Bey Mahallesi'ne bakıyorsunuz. 2-3 katlı yapı evler. Niye? Para onlarda, mimari onlarda, taş ustası onlarda, her şey onlarda. Gettolaşma var. Hamdolsun Allah onlara fırsat vermedi. Tabii dertleri başkaydı bu anlamıyla. Havra binası, biz Gaziantep'i anlatırken bu üç dinin merkezi diye anlatıyoruz. Hristiyanların kilisesi var, Yahudilerin sinagogu var, Müslümanların camisi var. Hızlı geçiyorum. Tabii kutlu kumaşımız var bizim bu anlamıyla. Çok farklı bir yere geleceğim. Detaylarını girmeden. Antik kentlerle ilgili bizim 3 tane UNESCO'ya girmiş kültürel mirasımız var. Birisi Kasteller, bir tanesi Zeugma, bir tanesi Yesebey. Gaziantep diğer şehirlere baktığınızda bunları çok iyi koruyan, kollayan hususiyetler. Bu detaylara girmeyeceğim Sayın Hocalar. Hüseyin Paşa Hamamı var. O kadar önemli ki bu anlamıyla. Ben diyorum ki Antep'te her şey gitse Allah korusun. İki tane taş kalsa. Bir tanesi bu. Hüseyin Paşa Hamamı'nın kitabesi. İktebese kusuri tarihen minel Kur'an fekavlu ve inkündü cürmen fetehharu. Kusuri Antepli divan şairi. Diyor ki Arapça bir ifade bu. Buraya Bismillah. Buranın tarihini diyor Kur'an-ı Kerim'den alarak tarih düştü Kusuri. Ve inkündüm cürmen fetehharu. Maide suresi 6. ayet. Eğer orada diyor ki eğer cünüpseniz gusledip temizlenin. Siz bir hamam yapıyorsunuz. Hamama düştüğünüz tarih Kur'an'daki temizlik ayetindeki ebced hesabının toplamını veriyor. Bitti mi? Bitmedi. Bizde Tekke Camii var. Tekke Camii. Burada da bakın şu alttaki ifadeyi Bişnev Ezney Çülikayet Mikonet. Soldakini okuduğunuz zaman Mevlana'nın Mesnevisinin ilk mısrasıdır. 25.800'lük Mesnevi'nin ilk mısrası Bişnev Ezney Çün Hikayet Mikonet. Dinle neyden sana ne anlatıyor? Bişnev Ezney Çün Hikayet Mikonet'teki Arap harfleri topladığınız zaman Tekke Camii'nin yapım tarihini veriyor. Hamam yapıyorsun tarihi Kur'an'dan, tekke yapıyorsun tarihi Mevlana'nın Mesnevisi'nden. İşte bu Gaziantep'in nasıl bir kültüre sahip olduğunun çok önemli özellikleri. Bir yerde restorasyon var dediği zaman içim cız ediyor. Burası Kartal'a Camii. Maalesef şimdi kalmadı. Antep'teki tek cam üstü kitabeydi. Cam üstü kitabeydi. Hemen mihrapta duruyordu sağlı sollu. Restorasyon yaparken tabii o restorasyon yapanlar onun farkında olmadığı için camlar kırılmış. Bereket versin, zamanında ben fotoğrafını çektiğim için şu an orada ne yazılı olduğunu biliyoruz. Bir yerde restorasyon ismi kesti mi içim cız ediyor. Çünkü alan müteahhit en ucuzunu aldı. Eğer yanında birisi olmazsa bunlar gidiyor. Maalesef bu da hikayesi size de çok, bize de çok. Bundan dolayı Allah yolumuzu açık etsin diyelim. Zaman geçti. Hızlıca bir şey verip çıkacağım.
16 dakika olmuş. Minberlerimiz var tabii ki. Şimdi çok farklı bir şey söylüyorum. Antep savunmasında sonra harabeye dönmüş bazı camiler vardı. Bazıları restorasyon yapılması gerekiyordu. Onlar oldu olmadı ve maalesef geçmişte olup da günümüzde olmayan camiler, mescitler, türbeler var. Bunlar tek tek girmeyeceğim. Bunlar hepsi Vakıflar Genel Müdürlüğü hayrat satış defterlerinde mevcut. Kaça alındı, kaça satıldı, ne zaman tasfiye oldu diye hepsi hakkında bilgiler var. Şimdi biz bununla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Gazi Kültür AŞ olarak bu mekanların olduğu yerleri tespit edip oralara en azından isimlerini koyacağız. Nerede ne vardı? Çukur Mescidi'nde Eblahan Mescidi, Fırfırı Mescidi, Ferhadi, Hayık Baba Mescidi, Hüsamettin Mescidi. Bunlar hepsi maalesef zamanında bakın orada görüyorum. Mesela Kamer Hatun Mescidi Suburcu Caddesi'nde 432 liraya elden çıkartılmıştır. Veya satılmıştır. 700 liraya satılmıştır falan falan falan. Bunlar maalesef bizim geçmişte olan, biz Gaziantep'i Küçük Buhara diyorduk ya. Küçük Buhara'dan kaybettiklerimiz. Bunları maalesef kaybettiklerimiz farklı farklı sebeplere söz konusu olabilir ama bunlar gitti. Ama şunu gördük ki yaşayan insanlar da biliyor. Vakıf malını küçük fiyata, düşük fiyata alıp herhangi bir şekilde alanların sonradan hiçbirisi iflah olmamış. Hiçbirisi. Düşük diye aldıklarını düşünmüşler ama hiçbirisi bunun karını görememiş. Bu da bir gerçek. Allah onlardan eylemesin inşallah diyor. 17 dakika oldu. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.